Hanıma Canan Hanım geldi.
Nasılsın?
Nasıl olayım? Dava dosyası mı elindeki?
Evet al. Suat'ın çok işi vardı adliyede. Çıkmaya fırsat bulamaz diye ben de çıktım geldim.
Hepsi bu mu? Bunlar mı var sadece elinizde?
Rıza'yı bıçaklayan iki zanlı var. Onların ifadeleri bir de suç aleti. Başka da bir şey yok.
Peki onları kimin azmettirdiğinden bahsetmemişler mi? Azer'den, Suat'tan?
İkisi de konuşmuyor. Suat'la da Azer'le de herhangi bir bağlantı kuramadık.
Dayanamıyorum. Böyle elim kolum bağlı yaşayamıyorum. Dayanacak gücüm kalmadı.
Dila sen niye çiftlikte kalıyorsun? Gitsene buradan biraz. Herkesten, her şeyden biraz uzaklaşmaya ihtiyacım var. Git kafanı dinle bir yerlerde. Ha?
Bir haftadır uğraşmıyor benimle. Odama bile girmiyor. Gitmeye kalkarsam olay çıkarır şimdi.
Halini görüyor. Buna da bir şey diyecek hali yok herhalde.
Onunla uğraşacak gücüm yok.
Peki bu daha ne kadar sürecek böyle Dila?
Sen bu işi çözene kadar. Rıza'ya bunu yapanın kim olduğunu bulana kadar. Azerse Azer, Suat'sa Suat. Bulup cezasını çekmesini sağla.
Söz verdim. Dila. Dila söz verdim, bulacağım. Ama biraz zamana ihtiyacım var benim. Sen de bu zaman içinde biraz git kafanı dinle. Kendine gel. Mesela dağ evine git biraz. Ha? Suat'tan da uzak kalmaya ihtiyacım var. Bak onu iyice kurtlandıracaksın. Onu iyice işkillendireceksin, korkuyorum. Ağzından bir şey kaçıracaksın sonra.
Bilmiyorum.
Yasemin.
Buyurun Canan Hanım.
Canım Dila'ya ufak bir çanta hazırlar mısın? Dağ evine gidecek. Belki orada kalır bu gece. İtiraz istemiyorum.
Hemen hanıma.
Yine peşime düşecek. Rahat vermeyecek bana.
Hayır. Hayır öyle bir şey olmayacak. O nereye gittiğini bilmezse bir şey yapamaz. Çok rahatsız olursan telefon edip haber verirsin. Korkma, bir şey olmayacak.
Seni bu halde gördükçe daha da nefret ediyorum Suat'tan. Daha da hırslanıyorum. Dila, ben bu işi çözeceğim. Yemin ediyorum. Ama sen yeter ki iyi ol, tamam mı?
Ben artık bir yuva kurmak istiyorum, anladın mı? Kendime bir şans tanımak istiyorum. O yüzden Suat'la evleneceğim.
Bu paçavrayı nasıl giydin sen üstüne? Hem de o herif için. Senin hiç mi onurun yok? Hiç mi gururun yok? Ah be Dila, nasıl inandım ben sana ya? Nasıl? Ben de mutlu değilmiş de, huzurlu bir hayat istiyormuş da oldu. Ben de inandım işte.
Allah Allah, hadi ya. Bakalım gene ne yalanlar uyduracaksın. Lan Azer, nereden geldin ki sen buraya? Bir zamanların aşk yuvası. Aşkına da yuvasına da. Bismillahirrahmanirrahim. Sen, sen öldün.
Evet. Öldüm Azer. Öldüm. Ama cehennemin kapısından almadılar beni. Çok sıkı bir dostun varmış Azer diye. Onu da al. Öyle gel dediler. Ben de seni almaya geldim.
Keşke hep burada yaşasak.
Keşke.
Niye daldın sen öyle? Ne düşünüyorsun?
Bir çocuğumuz olsa.
Oh. <laughs>
Aile kursak artık.
Keşke. Ben de çok istiyorum.
Ne duruyoruz o zaman? Hadi evlenelim hemen.
<laughs> Kaç kere denedik Dila.
Sen, sen, ben senin cenazene gelmişim. Tabutunu taşıdım ben senin be.
Ulan utanmadan bir de benim tabutumu mu taşıdın? Ha? Şerefsiz. İyi ders olsun sana. Bundan sonra kimi taşıdığına bakarsın.
Şimdi seni geberteceğim Azer. Bu sefer gerçekten gebereceksin. Ama önce sana bir iki soru soracağım. Doğru cevap ver. Azıcık da olsa şerefli bir adam olarak git öbür dünyaya. Hapishanede o itleri sen mi saldın peşime? O beni bıçaklamaya kalkanı mesela.
Ben yaptırdım.
Hayret. İlk defa doğru konuşuyorsun Azer. Neden? Ha? Neden oğlum? Ulan ne yaptım ben sana? Dünyada en çok istediğin şey Fatma'ydı. Aşığım dedin, sana inandım. Senin aşkına inandım, Fatma'yı sana verdim. Seni affettim, barıştık. Akraba olduk. Neden? Kardeşim senin çocuğunu taşıyor karnında. Senin kanından, benim kanımdan Azer. Ben dayısıyım. Nasıl bakacaktın çocuğun suratına? Dayını ben mi öldürttüm diyecektin. Ha? Fatma'nın suratına nasıl bakacaktın? Her baktığında aklına ben gelmeyecek miydim? Sen ne arsız, ne namussuz, ne şerefsiz bir adamsın. Neden?
Keşke bana Fatma'yı vermeseydin. Keşke vermeseydin de kavuşamasaydık. Belki benim aşkım devam ederdi. Belki ben hala onu seviyor olurdum.
Oğlum sen ne saçmalıyorsun lan? Ha? Fatma'ya aşık değil miydin oğlum sen? Ha Azer? Lan yıllarca peşinden koşmadın mı lan Fatma'nın? Çocukluğundan beri peşinde değil misin lan? Bilmiyor muyum lan? Fatma için babanı karşına almadın mı? Beni karşına almadın mı? Ha? Evime gizlice girmedin mi lan? Kaçırmadın mı şerefsiz? elli kere gebertecektim lan seni. Yüz kere ölümden döndüm Fatma için. Ağladın zırıl zırıl. Ne oldu lan şimdi? Ne oldu lan söyle. Söyle ulan. Söyle lan başka bir şey varsa de. Söyle Azer. Ulan rahat geber söyle. Söyle. Söyle.
Benim, benim çocuğum, benim çocuğum olmuyor Rıza Bey. Ben döl, dölsüzüm ben. Ben kısırım. Sultanın doğurduğu de, Fatma'nın karnındaki çocuk da benden değil. Ben yarım adamım. Çocuğum olmaz benim. O yüzden böyle delirdim ben. Ben o yüzden Fatma'nın peşini bıraktım. Kader benim boynuma bu yuları bağlamış. Hiçbir şekilde çıkaramıyorum. Kardeşim beni aldattı Rıza Bey. Benim çocuğum olmuyor ki. Kısırım ben. Aldattı beni. Duydun işte Rıza Bey.
Fatma benim bu dünyada tek sevdiğim, en sevdiğim. Kurban olduğum ya. O da beni aldatınca benim gözüm hiçbir şeyi görmez oldu. Ondan, senden, bu dünyadaki her şeyden intikam almak istedim. Canını yakmak istedim. Hep bu yarım adamlığımdan. Vur beni Rıza Bey. Bak sen beni vurduğunda cehenneme göndermeyeceksin. Beni buradaki cehennemimden kurtarırsın en azından. Vur beni. Allah'ını seversen vur beni.
Sen de şu kadarcık akıl yok Azer. Şu kadar zeka yok sende. Ulan Fatma seni hiç aldatır mı? Ha? Fatma seni aldatacak. Ulan Fatma sana aşıktı lan. Deli gibi seviyordu seni. Ona bütün yaptıklarına rağmen, kaçırmana rağmen, o iğrenç şeyi yapmana rağmen, bize ailemize yaptıklarına rağmen, bütün manyaklığına rağmen Fatma seni gerçekten seviyordu. Ben onun gözlerinde gördüm sana olan aşkını. Anlamadım ama gördüm. O yüzden sana verdim. Senin aşkına da inandım. Yoksa verir miydim kardeşim sana? Ben bu dünyada var ya, senin kısır olmana rağmen, dölsüz olmana rağmen Fatma'nın senden hamile kalacağına inanırım. Ama Fatma'nın seni aldatacağına hayatta inanmam. Ölsem inanmam. Fatma yapmaz öyle bir şey.
Rıza Bey, kısır olsaydın ne yapardın? Neye inanırdın? Ne düşünürdün?
Ben Fatma'ya inanırdım. Fatma'ya inanırdım. Allah'a şükür bana bu kız bu çocuğu verdin deyip ikisine de sarılırdım. Sevdiğim kadına inanırdım.
Şimdi sana ne yapacağım biliyor musun? Söylediğin gibi. Seni öldürmeyeceğim. Öldürürsen kurtulursun. Bu dünyayı sana cehennem edeceğim Azer. Bundan sonra kardeşimin bir kilometre yakınına yaklaşamayacaksın. Hayatın sana en büyük hediyesini, çocuğunu hiç göremeyeceksin. Onun mis kokusunu koklayamayacaksın. Allah'ın sana verdiği en güzel şeyi, en güzel hediyeyi göremeyeceksin. Ne Fatma'yı ne onu sana göstermeyeceğim. Senin cehennemin burası Azer. Seni kurtarmayacağım. Sana üzüldüm ama sen bunu hak ettin. Şimdi beni burada görmedin. Bu konuşmalar aramızda geçmedi Azer. Tamam. Özellikle o savcı iti beni öldü bilecek. Hiçbir şey anlatmayacaksın. Aptalsın Azer. Aptal.
İyi diyorsun da Rıza Bey. Sevdiğin kadının seni kurtarmak için o salak savcıyla evlendiğini göremiyorsun ama. Lan oğlum Azer senin raporun var lan. Senin çocuğun olamaz ki. Raporun var senin. Benimle dalga geçiyorlar. Dalga geçiyorlar benimle. Aynı acıyı tattıracağım onlara, aynı acıyı. Aynı acıyı. Ben sana bu acının aynısını yaşatacağım.